Önemli de bir golcü, özelliği olan bir isim. Yani şu anda Bursaspor'da onun muadili bir oyuncu yok.
Evet.
Gerçekçi konuşmak lazım. Ee, bazı şeylerde de fedakarlığa değer.
Hı hı.
Çünkü yani Bursaspor çıtası düşük bir takım değil. Bugün playoff oynanacak ama ilk dört ama ilk sekiz. Ama üç puanlı sistemde öyle bir başlarsınız ki her şeyi telafi edebilirsiniz. Onun için de yani bu bir mesaj olur, e, Bobo transferi. E, bir gö- gövde gösterisi olur. Ve bu takımın gol attığı zaman bu takım sıkıntı çekmez.
Evet. Evet, camiayı da yeniden o ölü toprağın üzerinden alır, hareketlendirir, heyecanlandırır.
Yani e, tabii tabii. Ama burada tabii Özge, yani açıkçası sadece tabii Bursasporlu bu futbolcular, teknik kadroyu, yani burada hakikaten taraftar her zaman tabii ki sahip çıkıyor ama yani o on ikinci adam e, Bursa'da o şampiyonluk yıllarındaki gibi e, ben tribünleri dolu görmek isterim. Çünkü Bursaspor tribünlerinin biz dolu, böyle tıka basa dolu ve heyecanlı görmeye alışmışız.
Evet.
Yani heyecan takımda yok derken e, tribünlerde de biraz o konuda heyecan olmadığını söyleyebilirim. Yani sanki biz şampiyon olduk, tamam amacımıza ulaştık, e, olabileceğimiz en iyi işi başardık.
Evet.
Bundan sonra nasıl olsa fark etmez gibi böyle bir e, hava veriyorlar. E, her ne kadar bu tabii belli bir taraftar grubu mutlaka şey ama geneli söylüyorum. E, Bursaspor sanki şampiyonluktan sonra tamam her şeyi elde ettik, bu kadar yeter duygusu gibi bir durum var. Bunu da aşmalı bence. Çünkü hakikaten bu kent, e, Bursa Türkiye'nin çok önemli bir şehri. E, hakikaten futbol şehri. O, o nedenle bu on ikinci adamlık da hakikaten yerine getirilmeli bence.
Evet, deyim yerindeyse titre ve kendine gel gerekiyor. Hem Bursaspor <laughs> takımı için hem camia için çok çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.
Kesinlikle. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Görüşmek üzere, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Selamlar.
Evet hocam, e, Tunç Kayacı böyle yorumladı. E, İstanbul'dan Bursaspor'u. Kaldı ki Tunç Kayacı biliyorsunuz çok sıkı takip eder Bursaspor'u.
Neredeyse bütün maçlarını izliyor yani.
Hem evet deplasmandaki hem de Bursa'daki maçları çok çok sıkı takip ediyor. E, iyi de analiz eder. Bu arada tweetlerimiz de geliyor. E, Tarkan Öge'nin bir tweet'i var. Bursaspor kaç senedir santrfor arıyor? Bu süre içerisinde kaç santrfor aldı? Kaç milyon dolar verdi? Bu arayış kaç sene sürer demiş.
Tagoyaşin başlarsak Nunez sonu gelmiyor.
Evet, e, Bursa Beysim Can bir tweet atmış.
Adriano.
Bursaspor'un artık scout sistemine geçmesi gerekmiyor mu? Yapılanmanın birinci adımı bu olmalı. Scout sistemini başarılı bir şekilde uygularsan transferde hata olasılığı azalır. Yıldız oyuncuların gitme, gitse bile yerini kolay bir şekilde doldurabilirsin demiş. Bu doğrultuda biz de sohbetimize devam edelim hocam.
Şimdi Tunç Kayacı sanki bizden biriymiş gibi, Bursa'da yaşıyormuş gibi buradaki olayların hepsini analiz etti.
Evet.
Gerçekten de saygı duymak lazım. Çok da doğru e, konulara değindi.
Evet.
Evet.
Ki e, Tunç Kayacı'yı iyi tanırım. Futbolda hakikaten yatıyor kalkıyor desek yeri var. Hep <laughs> yani desek yeri var.
Hatta evinde yatmıyor yani.
E, onun için ama şu da var. E, şu anda önemli bir yorumcu, yani Türkiye'deki önemli yorumculardan bir tanesi oldu.
E, tabandan gelip buraya kadar e, gelen önemli yorumculardan biri oldu.
Evet.
Boşuna da olmamış demek ki. Bizden biriymiş gibi de Bursaspor'u analiz edebiliyor şu anda.
Analiz et.
Ve yaptığı analizlerin hakikaten gerçekten baktığım zaman birçok şeyde e, doğruluk payı var ve e, bu biraz sonra konuşacağımız şeyler bizim de konuşacağımız birçok şey bunun içinde yani. Yani biz de biz de on, yani biz de onları söyleyeceğiz.
Özetlediği gibi
Çok fazla bir şey söyleyeceğimi düşünmüyorum ama e, şeye takıldım tabii. Santfor olayına takıldım. E,
arkadaşın sordu mu?
<laughs> ya futbol öyle bir olay ki <clears throat> bir takım olayı futbol. Siz istediğiniz kadar santfor alın. Dünyanın en iyi santforunu alın, getirin. İşte oraya top getirmedikten sonra veya ona göre oynamadıktan sonra, o oyuncuya göre oynamadıktan sonra siz dünyanın en iyi santfor getirseniz ne olacak?
Ya da o oyuncu sizin sisteminize uygun mu?
Sisteminize uymuyor. Ya şimdi Messi örneğini verelim. Arjantin milli takımında görüyorsunuz uyum sağlayamıyorlar.
Evet.
Şimdi Messi kötü futbolcu.
Ama hocam ben duydum Arjantin milli takım Iniesta ile Xavi'yi transfer edecekmiş.
<laughs> Ya şimdi buradaki ana unsur e, tek transfer değil. Yani bir, bir oyuncuyla bağlantılı değil.
Hı hı.
Bir oyuncuyla bağlantılı olmuş olsa daha sonra gelen e, söylediğiniz olay çok daha farklı.
Scout sistemi mi değil mi?
O sistem var zaten ya.
Evet, şimdi buradaki esas mesele bu. Scout sistemi de, scout sisteminde şu var. E, biz scout sistemini farklı algılıyoruz.
Hı hı.
Nasıl farklı algılıyoruz? Bizde teknik direktörler biliyorsun çok kısa sürelerde değiştikleri için scout sistemi de canı sıkılan e, işte bu, ben bu üç kişiye seyrettiriyorum diyor.
Evet.
<laughs> Üç ay sonra teknik direktör değişiyor. Diyor, söylüyorlar teknik direktör değişti, siz de gittiniz. Yenilere gelsin.
Ahmet gitsin, Mehmet gelsin.
Yani böyle olunca da şimdi bunun e, sağlıklı bir yapı olacağını düşünmüyorum ben. Daha evvel de Serkan'la bu konuda bir radyo programında da söyledim. Hep e, çıktığım bütün programlarda söylüyorum.
Evet, gerçek efendim.
Temelde kalıcı. Temelde kalıcı Bursaspor'un bir şeyi
Hı hı.
Yani kulübün uhdesinde değil mi hocam?
olmalı. Kulübün ukdesinde bir scout sistemi olmalı.
Evet.
Evet.
Kulübün ukdesinde. Ya bunun başında birisi olmalı. Bir yıl, iki yıl, üç yıl, beş yıl başarılıysa elli beş yıl.
O başındaki birisinin titri de ne olmalı?
Ya titri şimdi her ne olursa olsun o bu şimdi onu işte Serkan titrini verebilir, verirsek şimdi yanlış olur. Yani bir isim veya işte bir şey koyarsak yanlış olur diye düşünüyorum ben. Bunu başarısız olursa ancak belli oranlarda yani denersiniz. Serkan Yetişmişoğlu'nu denersiniz. Bir sene baktınız olmuyor, değiştirirsiniz. Ama kulübün tabii ki futbolla ilgili biri olmasında fayda var. Yani futbolla ilgili biri değilse de oraya gelme, gelmemesi gerekir diye düşünüyorum.
Hatta Burs
Profesyonel anlamda diyorsunuz.
Profesyonel anlamda diyorum.
Bursa'yla ilgili yani Bursa ve Bursaspor'la, evet.
Bursa ile ilgili olması gerekir diyorum. Bursa'dan şimdi e, bunu ben böyle söylediğim zaman sanki e, dışarıdaki kimse gelmesin bir tek Bursalılar olsun anlamını taşımıyor. Ama
Ama bu daha büyük avantaj aslında.
Çok büyük avantaj. Ben avantajlı yönü olduğu için söylüyorum.
Buradaki yapıyı bilmesi açısından.
Burada şimdi geçmişte de örnek de verdim. Teknik direktörler, ben de dışarılarda çalışıyorum. Bizler çalıştığımız yerlerde o, o takımın başarısı için elimizden geleni yapıyoruz. Ama ayrıldığımız gün, ayrıldığımız gün sorsalar bile ya valla beni ilgilendirmiyor çünkü ben ayrıldım, başka bir şehirde yaşıyorum. Onların sorunu da beni ilgilendirmiyor. Menfi veya e, olumlu veya olumsuz yönde. İlgilendirmiyor diye söylüyorum. Ama o takımın sorumluluğunu taşımış olsam, o şehirde yaşamış olsam,
Kaçmak yok.
e şimdi ben Bursa'dayım, nereye gideceğim mesela, kendi adıma söylüyorum. Veya Serkan sen nereye gideceksin? Tamam işi bıraktın, şeysin, e, atıyorum sportif direktörsün, oyuncuları sen beğeniyorsun, işler kötü gitti. Nereye gideceksin? Soruyorum şimdi sana ben.
Bursa'daki evime gideceğim yani. <laughs>
Eve giderken adamı taşlarlar. Ona göre seçim yapman gerekiyor. Demek istediğimi anladın mı? Yani esas mesele sorumluluk hisseden.
Evet.
Bu takıma e, bu sistemde bu birimleri doğru e, ayarlayabilen, doğru insanlara se- e, oyuncu seyrettiren, doğru oyuncuları ucuz maliyetlere bulabilen e, ki bu gibi şeylerde muhasebe işlerini, işletmeyi bilen son derece yüksek şey de koymalıyız.
Evet.
E, kriterler de neden biliyor musunuz? O kulübü önümüzdeki yıllarda ekonomik olarak ayakta da tutması lazım o insanların bu tür transferlerle.
Evet.
Çünkü iki bin on dörtte iki bin on dörtte tüm e, Süper Lig takımlarına şu anda lisans aldı değil mi birçok kulüp?
sekiz kulüp almış.
Evet.
sekiz kulüp. Ben sana söyleyeyim yedi tanesi şeydir hikayeden lisans.
Kutucukları doldurunuz.
E ya ama ben de şunu söyleyeyim, iki bin on dörtten itibaren bunların hiçbir tanesi şey yapmayacak.
<laughs> Realize olması lazım.
Kesinlikle realize olması gerekiyor. Avrupa Şampiyonası'na gidiyorsunuz, atıyorum Bursaspor gibi gideceksiniz. Kriterleriniz uymadığı için giremeyeceksiniz.
Evet.
iki bin on dörtten sonra bu böyle olacak.
UEFA kriterleri. Evet.
E o zaman maddesel açıdan söylüyorum. Altyapı olarak, altyapı derken futbolcu anlamında söylemiyorum.
Teknik ve donanım anlamı.
Donanım anlamında bütün şeylerini ayarlaman lazım. Ama sen bunları nasıl ayarlarsın? Doğru transferler yaparak, çok para harcamayarak, bütçeni aşmayarak bunları nasıl yapabilirsin? Ancak biraz evvel söylediğim gibi. Ha, tabii transferde de iki şekil var. İki şekil dediğimiz şöyle. Ee, ya dışarıdan genç iyi oyuncuları bulup hepsini monte etmen gerekiyor. Veya transfer açık olacaksın. Paran var orada, işi yapabiliyorsun. Ama bunu yapamadığın sürece yapacağın tek iş var ki Bursa için şey olan bu. Bana göre elzem olan. Bizim altyapımız var. Altyapımızda da inanılmaz güzel bir tablo var. Vakıfköy'e gidin, gidip görüyorsunuz hepiniz.
Evet.
Evet.
Yani şu anda e, herhalde Türkiye'deki en e, düzenli altyapılardan bir tanesi.
Benim pazar günü yazdığım yazıya geldiniz hocam. Köklü değişim.
Düzenli <laughs> altyapılar, altyapıda çok düzenliyiz.
Köklere gelmek lazım.
doksan beşli, doksan altılı, doksan yedili bu, biz bu şimdi konuşuyoruz ama zaman çok çabuk çabuk gelip geçiyor.
Evet.
iki bin on dört bir bakacaksınız gelmiş hemen.
O zamana kadar bizim bu doksan dörtlüler dediğimiz yirmi yaşına girecekler.
yirmi yaşında olacak.
doksan beşler on dokuz yaşında olacaklar. doksan altı tam adam seviyesine gelecekler.
Tabii tam A takımlık seviyeye gelecekler.
Şimdi bu statüyü de veya kafamızdaki planlamayı da ona göre yapmalıyız. Biz tabandan bu oyuncuları getireceğiz. Dışarıdan da bunlara üç tane o usta getireceğiz.
Abi.
Abi getireceğiz.
Evet, tecrübeli.
Kaliteli ama.
İşte şimdi demek istediğim olay bu. Bunu planlarsınız. Ve devam edersiniz işinize. Bunu kim planlar? Bunu sportif direktör planlar. Teknik direktörle zaten bağlantılıdır. Ondan habersiz bir iş yapmaz. Beraber bir kulübü e, yönetirken, yönetirken teknik, mali ve